Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle evde oynadığımız bütün oyunları burada göreceksiniz. Ve peki bu oyunları kimle çekiyoruz? Tabii ki ablamla. Şimdi ilk oyunumuza geçiyoruz. üç, iki, bir, geç. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Komşu Komşu Saatin Kaç. Geçelim. Baş. Komşu komşu saatin kaç?
Bir adım.
Komşu komşu saatin kaç?
Üç adım.
Komşu komşu saatin kaç?
Sıfır adım.
Kazandı. Evet arkadaşlar, bu roundu kazandım. Şimdi ablam benim yerime geçiyor. Başla.
Koşu koşu saatin kaç?
Bir adım.
Bir.
Koş.
Koşu koşu saatin kaç?
Beş adım.
Koşu koşu saatin kaç?
Ee, üç adım.
Koşu koşu saatin kaç?
Bir adım.
Koşu koşu saatin kaç?
İki adım.
Koşu koşu saatin kaç?
İki adım.
Koşu koşu saatin kaç?
Bir adım.
Koşu koşu.
Evet arkadaşlar, çok şaşırtıcı bir şekilde ablam beni yendi. Bu nasıl oldu bilmiyorum yani. Küçücük kız beni yendi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse, şimdi ikinci oyunumuza geçiyoruz. İkinci oyun Squid Game. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Squid Game. Şimdi yani Squid Game altı oyundan oluşuyor ama biz sadece yeşil ışık, kırmızı ışık oyununu oynayacağız. Hadi üç, iki, bir, geç. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık.
Kazandım.
Aferin sana. Şimdi, şimdi arkadaşlar, ablam benim yerime geçiyor. Ben de ablamın yerine geçiyorum. Hadi geçelim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı.
Kazandım.
O yok. Yıkılmıştım.
Arkadaşlar şimdi yine oyunu ikimiz de kazandık. Squid Game'i ikimiz de kazanmış olduk. Şimdi diğer oyunumuza geçelim. Diğer oyunumuzsa sandalye kapmaca. Ve üç round olacak. Kim kazandı? Yani kazandı işte. Başla.
Kazandım. Evet arkadaşlar, birinci roundu ben kazandım. Şimdi ikinci rounda geçiyoruz. Başla. Evet arkadaşlar, ikincisini de ben kazandım. Artık üçüncüsüne gerek yok. Çünkü kazanmış ben oluyorum. Arkadaşlar şimdi kartları saklayacağız ve parkurlarla bu kartları bulmaya çalışacağız. Önce kim kartları bulursa o kazanacak. Ve önce ben saklayacağım, sonra ablam saklayacak. Hadi başlayalım. Kartlar gelsin.
Önce ben saklayacağım. Nereye saklayasam?
Evet arkadaşlar, şimdi ben saklıyorum. Ee, acaba nereye saklasam? Ee, aha buldum. Sakladım. Evet arkadaşlar, burada yere değmeyeceğiz. Bu daireler şurası, bir de şunlar üzerinden gideceğiz. Şimdi hadi oyunumuza geçelim. Hop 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 hop. Nereye sakladı acaba? Şöyle etrafa bir bakayım. Şuraya. Arkadaşlar bulamıyorum vallahi. Kız öyle bir yerde saklamış ki yani bulmak olmuyor. Evet arkadaşlar, yani yaklaşık beş dakika oldu, hala arıyoruz birbirimizin kartını. Bir dakika, o ne? Ben buldum. Evet arkadaşlar, yine bu oyunu ben kazandım. Şimdi halıdan son çıkan kazanır oynuyoruz. Halı birazcık küçük, o yüzden oynuyoruz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dairemizden yani halımızdan son çıkan kazanır oyunu oyununa devam ediyoruz. Birkaç dakika önce biz buraya oturduk ve çok sıkıldık. Şimdi oyuncak seçiyoruz ve burada halda kalmak kalmaya çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuncaklar almak için yarışıyoruz. Bakın oyuncaklar da orada. Şimdi yarışacağız. beş saniye içinde kim neyi aldı aldı. Onlarla buradan çıkmamaya çalışacağız. Hadi üç, iki, bir, başla. Ben bunu aldım. Gördüğünüz gibi.
Ben de bunu aldım.
Hadi geçelim elimize. Evet arkadaşlar, şimdi ben araba aldım. Ablam da çocuk arabası aldı, orada oynuyor. Arkadaşlar kaç dakikadır burada oturuyoruz ve ablam da şurada oyun oynarken bilmeden ayağını dairenin dışına bastı ve o yüzden bu oyunu ben kazanmış oluyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir abone ve bir de like. Yani iki saniye yapıyor. Hiç iki saniye bile yapıyor. Bunları sadece yapıp beni çok mutlu edersiniz.